Dört.
Biz cesur oyuncağız.
Biz cesur oyuncağız.
Hep beraber yaşarız.
Hep beraber yaşarız.
Kulina'dır başımız.
Kulina'dır başımız.
O bizim hep canımız. Tekrar etsene.
O kısmı söylemeyeceğim.
He?
Kulina benim canım falan değil. Onu sevmiyorum, anladın mı?
Bu söylediklerin çok kötü. yirmi şınav çekeceksin ceza olarak.
Başla hadi.
Çok oluyorsunuz ama. Sizi var ya size.
kırk oldu.
Aa!
Kulina balkondan bakıyor. Ben olsam Gorfo'nun dediğini yapardım. Hadi bakalım Şoker. Kırk şınav. <laughs>
<laughs>
Ah Kulina ah!
Bir, iki, üç, dört,
Oo. Aferin çocuklar, devam devam.
beş, altı, <laughs> yedi, sekiz.
Şoker'e öyle bir yorun ki muzurluk düşünecek hali kalmasın.
Kulina yeter artık. Canım çıktı. Tabanlarım patladı ya. Böyle ceza olur mu?
Şoker'cim aslında bu ceza değil, sana ödül. Çakı gibi bir oyuncak olacaksın. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Devam.
Duydun mu Kulina'yı? Hadi bakalım devam et. <laughs>
Kurşun, senin bittiğin an bu andır. Söyleyeyim sana.
Tehdit ha. Cezan elli şınav oldu. Devam et bakalım. Hadi. <laughs> Bir.
Devam et.
Hmm. Ay ben ne yapıyorum ya? Giderek Makbuş'a benzemeye başladım.
Kulina. Kulina. Ölüyorum Kulina. Her yerim acıyor.
Hak ettin yani sen de. Belki de biraz aklın başına gelmiştir.
Gorfo ile kurşun asker ne kadar da vicdansızlarmış. Canımı çıkardılar resmen.
Bu daha bir şey değil. Senin bu eğitimin çok çok uzun sürecek. Böylece oyuncaklar dünyası da biraz huzur bulacak.
Kulina, yalvarırım yapma. Benim artık bir adım atacak halim kalmadı. Her yerim ağrıyor. Lütfen bu ağrılarımı dindirecek bir iksir hazırla bana.
Başka emriniz var mı Şoker Efendi? Git kendin hazırla. Nasıl olsa işine geldiği zaman her türlü iksiri hazırlamayı beceriyorsun.
Kütüphanede biraz araştırdım ama bir şey bulamadım.
E ne yapalım, çek o zaman.
Kulina, yalvarırım bunu bana yapma. Lütfen, çok acı çekiyorum ya.
Ay tamam tamam, başımın belası.
Ah, ah,
Seni iyi edecek iksiri hazırlayacağım.
ah.
Bekle beni burada. Ama eğitimin devam edecek, bak ona göre.
Kulina, söz veriyorum bir daha seni kızdıracak bir şey yapmayacağım.
Öf, hep aynı hikaye.
Ba, ba, ba. Şu hale bak. Nana neredeyse insan olacak. Ben hiçbir şey yapamadığım gibi acılar içinde kıvranıp saçma sapan bir eğitime tabi tutuluyorum. <laughs> Ay, ölüyorum. <laughs>
Aman sus, al da iç şunu.
Ay.
Ama eğitimin devam edecek, bak ona göre.
Tamam tamam.
Nasıl hissediyorsun Şoker?
Harika. Sen dünyanın en iyi başperisisin. Sen bir meleksin. Üstelik çok güzelsin.
Ay tamam tamam oldu. <laughs>
Eh, nerede kaldı bu Şoker?
Bilmiyorum ama oyuncak saatine göre az sonra burada olmazsa kaçtığını Kulina'ya bildireceğim.
İyi edersin.
Şoker, on bire kadar sayacağım.
Eh, say say.
Eğer çıkmazsan Kulina'ya kaçtığını söyleyeceğim.
Bir, iki, üç,
iki, üç,
Ne yapıyor bu sersemler?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bağırmayın arkadaşlar. Geldim işte.
Şoker neredesin sen? Bu kaytarmanı Kulina'ya bildireceğim, haberin olsun.
Sersem malum. Canımı çıkardınız. Uyuyakalmışım, ne yapayım?
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Çabuk yirmi şınav çek.
Oo.
Hadi bakalım. Başladık yine.
Söylendiğin için kırk oldu canım.
Eh Gorfo. Nasıl olsa bunun hesabını soracağım sana.
Sen ne dedin bakayım?
Tamam tamam. altmış oldu, anladık.
Hayır, seksen oldu. Hadi başla.
Bacaklarını kırma, düz olacak.
Sizi var ya sizi.
Hadi hadi.
Sizi var ya sizi.
Hadi.
Hadi sus.
Bir. İki, cesur oyuncağız.
Biz cesur oyuncağız.
Hep beraber yaşarız.
Hep beraber yaşarız.
Kulinadır başımız.
Kulinadır başımız.
O bizim hep canımız.
O bizim hep canımız.
He.
E nasıl gidiyor bakalım Şoker?
Çok iyi komutanım.
Aferin. Bu eğitim sayesinde zararlı düşüncelerden arınacaksın. İnan bana Şoker.
Emredersiniz komutanım.
Aferin aferin.
Ay bu iyice havaya girmiş ayol. Aa.
<laughs>